Ve kâle şurakâuhum ve şerikleri, o şefaatini umdukları, teselli ve menfaat bekledikleri o putlar.
Sadece putlar değil yani. İnsanların başlarına musallat olmuş tiranlar. Değişik zamanda onları sağa sola sevk etmişler. Bugün onlarla azdıranlarla azanlar beraber Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde hep onu da gösteriyor. Öndekiler, arkadakiler, sevk edenler, sevk edilenler, bu işin çobanları ve sürü gibi onlar önünde sağa sola yönlendirilenler, bunların hepsi o kategoriye giriyor. Beşer her zaman o türlü tiranların tesiriyle, firavunların, hep firavun deriz de biz, Nemrutlar, evet, bu değişik yerlerde Kur'an-ı Kerim'de öyle değil, karşılıklı konuşma. Onlar onlara, onlar onlara. Bu da normal insan psikolojisi demek orada da devam ediyor. Tecrim edildikleri zaman atfı cürüm meselesi başlar. O onu suçluyor, o da onu suçluyor.